Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Hocam Volibear aldım, 24, 25 mi 26 mi ne, o aralarda bir damgadayız. Damgaya bakmıyorum, o kadar fazla oyun kazanıyoruz ki. Bu sezon biliyorsunuz duo gireceğim dedim ve sezon başı solo queue oynasam da son 2,5-3 haftadır herhalde duo giriyorum. Çok fazla oyun oynamıyorum, 300 maçım var bu sezon. Büyük ihtimalle birçoğunuzun benden fazla maçı vardır. Çünkü takıma herhangi gelen oyuncuların profiline baktığımda hepsinin 300'den fazla maçının olduğunu görüyorum. Avrupa oyuncu sıralaması ilk 150'ye girdim. 140, 150, 160'larda takılıyoruz. Sezon başı 42, 41 win rate'la falan sezona başladık arkadaşlar. İnanılmaz kötüydüm. Her maçı kaybediyordum. Yani kötüden kastım, biliyorsunuz eşleşme sistemi yeni değişti. Eşleşme sistemi değişmeden önce oyun kazanamıyordum. İsmimi de zaten o yüzden Scely the CVP koydum. Hani her kaybettiğim oyun CVP olduğum için. Eşleşme sistemi değiştiğinden beri rahat rahat kazanıyoruz. Üstelik duo girip daha da rahat kazanıyoruz. 41-42 olan win rate'imi 54.5'a kadar çektim. Derecede de şu an 55'e doğru giden bir win rate'im var abi. Yani bayağı iyi durumdayız. Hatta dediğim gibi Avrupa oyuncu sıralamasına da girdik. Şu an ilk 150'de bulunuyoruz. Grandmaster'a doğru çıkıyoruz. Son Grandmaster maçlarını oynuyoruz. Bu maçı kazanırsak da Uğur top 1 Trash kendisi. O da Grandmaster olacak. O da 29 damga şu anda. Onun Grandmaster olma maçı. Benim de son 3-4 maçım var abi Grandmaster'a. Karşıya baktığımızda top 1 Vladimir'i görüyorum. Onun dışında tanıdık bir oyuncu yok. Rakipte top 1 Vladimir var. Ona biraz dikkat etmek gerekiyor. Volibear aldım. Her videoda söylediğim gibi inanılmaz bir tank metası var. Tank itemleri inanılmaz güçlü. Tank çeken adam kazanıyor abi. O yüzden ben de olabildiğince tankımsı hero'lar almaya çalışıyorum oyun kazanabilmek için. Bu aralarda herkes oyun kazanma oynuyor biliyorsunuz. Bayağı yükseklikteyiz. Onun dışında arkadaşlar videonun başında bir like, bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hala kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kesinlikle abone olmayı unutmayın. Orada bir fight var. Oraya beni dahil etmeseniz daha hoş olur abi. Ben ormanıma döneyim. Bayağıdır Volibear oynadığım söylenemez. O yüzden çok hakim değilim abi Volibear'a ama oynaması kolay bir şampiyon. Zaten tank metası olduğu için daha da rahat oynanabilen bir şampiyon haline geliyor Volibear. 60.018 abone olmuşuz. Dünkü videoda teşekkür etmiştim. Tekrardan destekleyen, izleyen, yorum atan, videoları beğenen, paylaşan herkese çok teşekkür ediyorum. Adamsınız, adamın dibisiniz. Eksik olmayın. Yine abi benim Vartif perileri geliyor. YouTube kanalı izlenmeme perileri. İnanılmaz az abone kazanıyoruz. İzleyicilerimiz bir önceki videoda bahsettiğim gibi yani Avrupa'ya nazaran bayağı iyi bir izleyici kitlemiz var. Yani bu kanal Türkiye'de ama Avrupa'ya hitap eden bir kanal istatistik açısından. Yine de yetersiz abi ya. Yine de yetersiz. Riot'un umarım bu sene güzel çalışmalar olacaktır kitleyi geliştirmek için, çünkü bu kitleyle ben bir sene daha devam edemem. Benim istatistik olarak eşlerim, yani benimle aynı kafa kafaya olan kanallar, bu oyunun rekabeti olan, rakibi olan oyunlarda çok daha yüksek kazançlar kazanıyorlar ki ben bu işi 3 yıldır falan hemen hemen hayatımı idame ettirebilmek için yapıyorum. Yani bir aylık yetecek kadar kazanıyorum. Ama bizim de bir noktadan sonra tabii ki geleceğe yatırım odaklı bu işi yapmamız gerekiyor. Malum iş yapıyoruz çünkü burada. Bunu da söyledikten sonra oyunumuza fokus alalım. Yeri yengeç duruyor, güzel. Karşıdaki Vladimir hem top 1 set hem top 1 Vladimir. Çocuk sadece 2 hero oynuyor. İkisinin de top 1 olmuş. 5 oldum. Ona direkt oynayabiliriz. Oynar mıyız reis ona?
W'sünü alalım. Bak attı lan stun'ı. Reis. Lan kule altına girdin. Neyse devam devam. Ah o da öldü, çok iyi. Çok iyi lan. Güzel. Double aldık en azından da Sett ne yaptı kanka ben anlamadım. Flash attı adamın kulesinin dibinde, adama rush atıyoruz, engage atıyoruz falan. Ama güzel oldu. Bir aldık 2, 1 2 aldık 1 verdik.
Hepimizin kanı yağmurda.
Güzel. Bu arada bizde Sett var ama dediğim gibi karşıdaki Vladimir hem top 1 Sett hem top 1 Vladimir. Yani top 1 sete karşı Sett oynuyor bizim çocuk.
En ufak olacaklar.
Mesela bir adam gelip bana karşı kolay kolay Lee Sin oynayamaz.
İnsanlar küçük kelimeler kullanır.
2000 maç Lee Sin'im var. Hani ustası olduğunuz bir şampiyona karşı nasıl oynanacağını siz biliyorsunuz ya. O yüzden karşıdaki Vladimir sete karşı nasıl oynanacağını biliyor.
Fırtına
Adam Hero'nun uzmanı olmuş zaten. Bunlar swap attı lan galiba.
Buralar benim fırtınamla gürleyecek.
Yasuo yukarı gitti, Vladimir mid'e geldi. Niye? Blue'su çıkacak. Burada var ya kapışsak hepsini keseriz. Aha. Daha çıkmamış lan. Benim timing bir tık hatalı oldu. Rakip bana geliyor. Reis sizin de gelmeniz lazım. Uğur. Ultim dönecek. Hadi artık. Abi. Direniyorum. Direniyorum. Kai'Sa neredesin oğlum? Kai'Sa. Aa Kai'Sa'ya bak. Oğlum damage bile atmadı lan Kai'Sa o kadar süre boyunca rakibe. Bitkinliğini yeni kullanıyor Vladimir ama bizim Syndra'da da yok. Bak yine aslında satmadım ama ben satmış gibi gözüküyorum, o yüzden sorumluluğu ben alacağım hadi. Hadi ayıp olmasın, ben sattım abi. Burayı ben verdim. Elimde Volibear karşıda Nautilus olduğu için erken oyunda ben daha çok güçlüyüm. Ulti ile özellikle. O yüzden fight isteyebildiğim kadar fight istiyorum da bizim mid ve Kai'Sa'da neyse. Gömmeyelim adamları, gömmeyelim. Bir daha ama onlara güvenip fight aramayacağım. Çok sağlıklı oyuncuya benzemiyor abi ikisi de. Syndra ve Kai'Sa. Ama Sett iyi gibi. Ormanımızı dönelim. Volibear geç oyunda da güçlü, erken oyunda da güçlü arkadaşlar. O yüzden Volibear oynarken ister engage atın, ister atmayın. İster late'i bekleyin, ister early'de savaşın. İster hem early'de hem late'de savaşın. Bu hero'nun hem erken oyunu hem geç oyunu da güçlü. Nautilus ulti attı.
Yaman yapacak.
Oğlum Sett'e focus atıyorsunuz, manyak mısınız? Geldim.
Restron yutacak.
Devam. Ölsün o.
Hepimizin
Yat aşağı. Buna devam eder miyiz? Bu ölmez gibi. Güzel. Uğur gelmiş. Tamam tamam, hemen şey alalım, alamet alalım.
İnsanlar açık kelimeler kullanır.
Dragon'u mu alacaklar? Ay Vladimir'in canına bak. Neyse alameti bırakmayayım. Yasuo gelmiyor çünkü. Oğlum Nami'nin de canı sıfır lan. Aha. Güzel. Yasuo geldi. Devam. Devam devam devam.
Kükreyişimle ayrılırım.
Ultisi yok. Lan stun atamadım. Nereye kadar kaçacaksın?
Binlerce yalanın yanında
Ha, nereye kadar kaçacaksın? Tut onu da. Güzel.
bile çalışan
Gayet güzel.
beni bir ilah.
Alameti açayım. Adam dragon aldı ya. Ne çabuk aldın oğlum. Seni az önce kesmedik mi biz?
Sonsuz kış tüketecek.
Neyse mid kuleyi düşür. İlk kule yapalım bari.
Bir zamanlar tarih dişte.
Tamam ilk kule düştü. Karşı Nautilus almış. Benim Jungle Nautilus videosu izlenmiş galiba diye yorumladım hocam.
Dikili taşlarınız devrildi.
Jungle Nautilus videomuz izlenmiş.
Buralar benim fırtınamla gürleyecek.
Takımda 7 kill var. 6 katkı bizden. 5 kill bir assist. Ormanı da dönelim.
Gece zalim ve karanlık olduğunda
Ona atlayabiliriz. Kuleyi susturacağım, gel.
fırtına
Susturdum kuleyi. Oğlum Q yine yanlış yere gitti.
kükreyince
Ah bitti kulenin susturması ya. Güzel oyaladılar. Aha MF'in canı 0. Tam buna dön.
ardından
Vladimir geldi. Oğlum elemanın oynayışa bak. Tut şunu. Tutamıyorum. Nasıl benden hızlı koşuyor bu?
fırtına kopacak.
Bu ne oğlum? Ulti atacak. Aha. O da ölecek. Tamam shutdown verdim ya. Ha, o da shutdown verdi. Güzel. Kafa kafaya. Benim işime gelir abi. Ben güçlenirsem daha iyi. Ben late oyunda da güçlüyüm. Şimdi Haşmetli Hydra'ya çıkacağız. Daha da güçlü olacağız. Buff'lı itemler, bozuk itemler ya. Güzel. Şu an iyiyiz. 7500 gold'um var. Karşı jungle'a 2.5-2K gold fark atmışım.
Bir zamanlar tarih
Baba yapıyoruz bu jungle sporunu ya. Bu arada güncel olarak arkadaşlar Avrupa ormancı sıralamasında biliyorsunuz rol sıralaması var.
un ufak olacaklar.
Bilmeyenler varsa. Orta koridor, jungle, mid lane falan böyle şeyleri var. Sıralaması var. Ben jungle sıralamasında
İnsanlar küçük kelimeler kullanır.
ilk 30'dayım.
Benim lafım
Oyuncu sıralamasında 150'deyim. Lee Sin'de ilk 20'deyim. Kha'Zix'te 50'deyim. Riven'da 50'deyim. Bayağı bir sıralama yaptık abi bu sezon.
fırtına kopacak.
Çok da oyun oynamamıza rağmen.
Gün içinde o kadar fazla oyun oynamıyorum ya. Bugünden sonra biraz belki Metin 2'ye başlarım. Video çekmek için girerim sadece Wild Rift'te. Çünkü Mart ayı yaklaşıyor.
Freljord'u serbest bırakacağım.
Riot'un bana söylediği bir ton etkinlik proje vardı. Hiç dönüş yapmadılar. Hani o kadar etkinlik, proje vesaire yapacağız dediler ama hiçbir dönüş yok abi Riot tarafından. O yüzden biraz da ben kendim video çek çık tarzı oynayabilirim oyunu.
Beni yok etmeye çalışan
Bayağı sıralama kastık. Bu kadar sıralama kasmak da yoruyor adamı. Her sezon her sezon. Geliyorum ona. Aha sattı sattı sattı. Ne yapıyorsun oğlum? Flash attı. Bu Yasuo real mi ya? Ne yapıyorsun oğlum?
sıcakkanlılar iki ayak üstüne kalkmış.
Manyak la bu Yasuo.
Ama koşmayı unutmuş.
Are you ciddi? Oynarız ona.
Restrom yutacak.
Yat aşağı. Gelen var. Fightlarız ki. Devam. Devam devam devam. Tut şunu.
Denizin kanı.
Güzel. Oğlum tam bir ayıyım ya. Tam bir boz ayıyım bu arada var ya. Net bir şekilde boz ayıyım bildiğin. Flash attı Vladimir. Yasuo geri geldi. Seni az önce kesmedik mi kanka biz?
Tekrar devam.
Tamam güzel. Ben tanklayabildiğim kadar tanklamaya çalışıyorum bu arada bir yandan. Blue'sunu çalalım adamın.
Fırtına kopacak.
Tamam. Oo.
Ben fırtınayım.
Burada öldük gibi. Tam da dragon çıkacakken öldük mü? Öldük. Adamları biz kestik. Adamlarla savaştık. Adamlar doğdu. Tekrar base'den geldi. Biz hala savaşıyoruz. Büyük sattık ya. Kai'Sa harbiden 2 kill bir assist. Kai'Sa oyunda yok ya. Şu an bu Kai'Sa'nın darma duman etmesi lazım. 3 tane tank arkasında ADC oynuyor. Thresh önde duruyor. Ben önde duruyorum. Sett önde duruyor. Daha ne istiyor bu Kai'Sa? Hani daha oynaması için, damage atması için ne yapalım abi? 4 tank mı çekelim? Mid'e de mi tank alalım?
Binlerce yarının yanında bu ne ki?
ADC oynasın oyunu diye. Kai'Sa'nın varlığıyla yokluğu bir abi. Onun şu an darma duman etmesi lazım tüm fightları.
Onu olacaklar.
3 tane tank çekmişiz adam oynasın diye. Daha ne yapalım? Acun'un şeyi var ya. Ne istiyorsun abi sen? Ne istiyorsunuz abi siz? Onu koyacağım buraya yemin ediyorum Kai'Sa için. Ne istiyorsun baba sen? Orman dönelim. Ezan okunuyor Allah. Bugün cuma bu arada arkadaşlar. Hayırlı cumalar. Biraz geç atıyorum ben videoyu ama olsun, size yine de hayırlı cumalar.
Binlerce yılanın yanında bu ne ki? Ha!
Güzel. Şimdi bir fight arar mıyız? Baron mu bekleriz?
Sıcakkanlılar iki ayak üstüne kalkmış ama koşmayı unutmuş.
Ama koşmayı unutmuş. Buraya biri gelecek ya.
Bir zamanlar işte pençeyle
İnanıyorum abi. Buraya biri gelecek, inanıyorum ya. Kaç dakikadır bekliyoruz. Aha geliyor.
binlerce yarının yanına
Vallahi gir barona şimdi. Gir barona, gir barona, gir barona, gir. Banana gir, banana gir.
toprağın ağzına layık.
Bayağı bekledik ama kanka orada biri gelmesi üzülürdüm harbiden. Al al. Yalnız adamların MF'i gelirse çaldırabiliriz bunu. Çalabilir. Lan lan oğlum ya. Kes kes kes, hepsini kes bari, kes. Kes kes. İçime çok şey yaptı adamların. Ya hissettim çalacaklarını. Niye? Çünkü inanılmaz CC var adamlarda. Nami var, MF ultisi var. Nautilus var.
İnsanlar küçük kelimeler kullanır.
İçime şey oldu bunun çalacakları ya.
Benim lafım
Ya çok kötü oldu. Kazandığımız oyunu vermiş bulunmaktayız. Bu ne yapıyor? Oo, bana doğru bedava kill verdin. Nice.
kaderin.
Abi bizim önce rakiple savaşmamız lazımdı. Ben direkt Baron'u bitiririz diye düşündüm de. Nami ulti attı. Bak Nami ulti attı. Nautilus ulti attı.
Un ufak olacaksa
MF ulti attı. Hiç böyle hani stun'dan çıkana kadar Baron'u aldı zaten. Havadayken smite atılmıyor biliyorsunuz stun'lıyken.
fırtına kopacak.
Yani Baron'un canı 1500-1800 falandı. İzledim, Baron'un ölüşünü gördüm yani hiçbir şey yapamadım. CC'den çıkmadı benim şampiyon. Keşke ulti atsaydım o ara, havada CC yemiyor zaten Volibear. Bir dahakine ulti atmam lazım öyle bir fight'ta.
Beni yok etmeye çalışan çok olur.
Satmayın ya. Oyna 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 kanka, oyna, bırak. Daha yarın yok, oyna. Yarını düşünenin çocuğu olmaz, devam et. Devam et. Benim canım az ama devam et. Devam.
Yürüyüşümle dağları
Öleceğim öleceğim öleceğim. Üü. Kayısa hiç konum alamıyorsun reis sen.
toprağın ağzına layık.
Kimseye boyun eğmez.
3 tank arkasında ADC çalıştıramayan tek oyuncu bu Kai'Sa olabilir bu arada. 3. ejder çıkacak. 3. ejderi de verirsek direkt lose. Aha. Oğlum helal lan Uğur. Adam CC'den çıkamadan öldü. Şu bak bak ultilere bak. Ya Nami ulti atıyor. MF ulti atıyor. Hani şey kombolamaya çalışıyorlar yetenekleri de. Ejder çıkacak. Vladimir yetişemiyor ejdere. 3. ejderi almamız şart. Verirsek oyunu da veririz. Aa çok iyi. Tam Nami yok, Vladimir 3 kişiler gelmezler o ejdere. Tamam bu ejdere gelmezler bence. Tamam gelmiyorlar. 2 kişi eksikler. 3 kişi buraya dönerlerse oyunu satarlar. Aha birini daha kesiyorsunuz. Oyalan Nautilus abi gelmesin buraya. Güzel. Tamam bu ejder bizde. Ben bırakmıyorum ejderi. Güzel. Çok iyi oldu. Ejder ruhu kazanamayacaklar. Oyun yine bize geldi abi. Baron'u sattık ama şu an okeyiz. Bayağı bir okeyiz şu an. Hatta devam eder miyiz midden? Midden devam edebiliriz. Ultiyle kuleyi sustururum. Bak satıyor bu. Ah flash attı. Kes onu Kai'Sa. Güzel. Gel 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 gel. Gle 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 gle. Oğlum adamı iki kule arasında kesiyorum. Şaka mı bu şampiyon? Minyon yok. Baron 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 baron. Ne kadar iyi maç geçiyor lan. Şuradan can alayım abi, şu yengeci ben keseyim. Ha. Kim gelecek? Bak Nautilus yine geliyor çalmaya. Güzel güzel güzel. <clears throat> Gelmesin oğlum, gelecek içeri flash atacak. Tamam güzel. Kes Nautilus'u. Tamam Nautilus öldü. Bıraktı zaten oyunu. Bu baronla bitiririz oyunu. Ultim var. Ultim var. Direkt Nexus'u mu susturayım, burayı mı susturayım? Ultiyle atlayacağım çünkü içlerine. Ay bak şu ulti ya. Gel. Gel kuleye al. Oğlum. Lan kule aldım. Yasuo'da ulti yok. Oyunu bitirmeye oynuyor. Syndra aşağıdan push atıyor ya. Biter de oyun burada. Boşu boşuna uzattık. Syndra aşağıdan kule ittiriyor. Okey Syndra yaptın okey de o hareket dakika 16'ya kadar yapılır kanka. Dakika 16'da inhibitor Nexus kalkanı gelmediği için direkt midden bitirilebilir. Dakika 16'dan sonra alınan baronlarda. Kule ittirmen mantıklı da dakika 16'dan önce alınan baronda yapacaktın onu. Neyse gargoylumu da aldım. Oha Yasuo gargoyle mü çıkmış? O ne? Oğlum Yasuo'ya bak, ölmüyor lan. Güzel.
Kadim çıkacak. Ölürse oyun biter. Güzel. Bitti bitti direkt. Nexus susturayım ultiyle. Direkt Nexus'a vururlarsa takım biter oyun. Burada bitmesi lazım. 5'e 3. O da ölecek. Güzel, 5'e 2 bitti oyun. Tamam bitti. Tamam, al kuleyi bitir.
Un ufak olacaklar.
Tamam, gayet güzel abi. Bayağı iyi. Alın size bir de Volibear. Her gün farklı video geliyor yüksek elo'da. Bu lüks yatı yabancı kanallarda da bulamazsınız bak. O yüzden abone olup like atalım arkadaşlar. 25 damgaymışım. 26 oldum, güzel. İlk 50, ilk 150 falan olduk. 140 falanız herhalde. 26 damga bayağı iyi çünkü. MVP'yi de aldık.
Ocağın boş, soğuk kaldı.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. ADC 19K vurmuş abi. ADC'nin hiçbir katkısı yoktu oyuna. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.